Ay bu en güzelleriydi.
Çilek, ne yapıyorsun orada?
Ah hiç. Kitabımın biri çantamda kalmış, onu çıkartıyordum.
Kitabın nerede?
Aa, ben sana kitap mı dedim? Defter defter çıkartıp sanıp yeniden koymuşum. Bak bende de kafam kaldı. İşte burada. Ben de ödevlerime başlayayım. Aa, sen mi masayı kullanıyordun?
Evet.
Ben de o zaman yatakta çalışayım. Hem orada yok, yumuşacık.
Oo, saat kaç olmuş? Çocuklar kalkmadı mı daha?
Kızlara seslendim, o odalarından çıkamadılar bir türlü.
Bir de ben bakayım şunlara. Cem nerede?
Ona da seslendim bin defa. Geliyorum dedi, bilgisayarın başından ayrılamıyor.
Anlaşıldı. Önce kızlar, sonra Cem.
Of. Of ya, öf. Hiçbir aradığımı bulamıyorum. Bıktım artık.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Ay, hadi elinizi birazcık çabuk tutun. Bir sabah da şu servis sizi beklemesin ne olur.
Vallahi benim çantam hazır anne. Benim işim bitti.
Benim bitmedi. Ya Betüş delireceğim. Pembe kapşonumu bulamıyorum.
Firuze ablana sordun mu?
Sordum. Dolapta diyor ama yok. Çilek? Sen almadın değil mi? Eminsin.
Ya abla, ben alsam üstünde görürdün yani. Sen de bir olsun.
Mümkün değil, göremem. Çünkü ne yapıyorsun? Alıp çantana koyuyorsun. Sınıfta giyip bizim yanımıza gelirken çıkartıyorsun. Dur bir dakika, çantana bakacağım.
Hayır abla, çok ayıp.
Çilek, böyle bir şey yapıyor musun?
Hayır.
Evet.
Ya tamam, bazen yapıyorum. Ablam kıyafetlerini giymeme izin vermiyor. Ben de ablamın kıyafetlerini gizli gizli alıyorum.
Kızım madem ablan izin vermiyor, niye gizli gizli alıyorsun?
Ya ablamın kıyafetlerini giymek hoşuma gidiyor. Böyle kolları uzun uzun. Ben onları kıvırıyorum. Bana çok güzel yakışıyor.
Kollarını öyle bir kıvırıyorsun ki uzuyor. Ben bile giyemiyorum. Çilek, çabuk çantanı aç.
Hayır.
Çilek, lütfen şu çantanı açar mısın? Hadi bakalım, ver bakacağız.
İşte burada. Çilek, bir daha benim kıyafetlerimi giyersen çok kötü olacak. Ayrıca özür dileyene kadar seninle konuşmayacağım.
Çilek Hanım, özür dileyecek misin?
Hayır anne, ben onun kardeşiyim. Madem kıyafetleri benden daha önemli, dilemeyeceğim işte.
Herkese günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın baba.
Sabah sabah bazı aksilikler olmuş gibi geldi.
Evet hayatım, kızlarımız yine bazı eşyalarını paylaşamıyorlar.
Ha tamam, şimdi anlaşıldı bu suratsız olmaları.
Ben artık ayrı oda istiyorum baba. Hem kıyafetlerim hem de kişisel hayatım için bu daha iyi olacak.
Öyle mi abla?
Evet öyle. Artık seninle aynı odayı paylaşmak istemiyorum. Bunu çözerseniz sevinirim.
Kızım, evimizde kaç tane oda olduğunu biliyorsun. Hem sen kız kardeşinle çok iyi anlaşıyorsun. Niye böyle bir şey söylüyorsun? Yani hiç olur mu böyle şey? Yapma lütfen.
Baba, anne, bunu çözerseniz sevinirim diyorum.
Ben de bu konuyu daha sonra konuşalım diyorum. Hadi bakalım çabuk kahvaltılarınıza başlayın, ben de Cem'in yanına gidiyorum.
Günaydın Çilek.
Günaydın Kaan'cığım.
İyi misin?
Ya değilim Kaan'cığım. Gel sınıfa gidelim, orada anlatırım.
Şşt! Cimri cimri konuşmak yok.
Ya sana ne abi? Seninle konuşan olmadı. Sen Tuğçe aşkım dediğin zaman ben sana karışıyor muyum?
Bana bak.
Ne?
Ceren.
Ne var abi?
Şunlarla muhatap olmak istemiyorum. Bir şey söyle.
Ben hem seninle hem de Çilek'le konuşmuyorum. Artık aranızda halledersiniz.
Gel Kaan'cığım, sınıfa gidelim. Burada bir dakika daha kalmak istemiyorum.
Ya ne oluyor Çilek ya?
Bir problem var. Ya ablam beni odada istemiyor. Abim de bana evde fasulyeden yaşıyormuşum gibi davranıyor. Bıktım artık. Bugün evden çıkarken kaçacağım dedim. Ama kimse beni ciddiye almadı. Bakın görürsünüz, ben bugün okul çıkışı eve gitmeyeceğim. Merak etsinler, kıymetimi anlasınlar. Ne? Evden mi kaçacaksın? Biz daha çok küçüğüz. Nereye gideceksin? Kabul ederse Kaan'a kaçmayı düşünüyorum. Çünkü bu dünyada en çok o beni seviyor.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde.
Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.